Ana inanmı.
Aşkım benim! Aşkım!
Ses gelmiyor kanka.
Şimdi elleri kaldırsın. Şimdi elleri kaldırsın. Gördüm hani beni mekanı çıkışta camı açtı. Wow. O da hasta oldu ilk bakışta. Dedi ki sus hemen gidelim. Açtım. Acil radyodan sesi. Açtım. Çalıyor yapılcı mesler. Kız gibi bu şarkıyı çal.
Aşkım vallahi sana helal.
Işıkta durdum. İşler yavaştı. Dedi ki bir kız bir anda bana yanaştı.
Geçtim hepsini döndüm köşeden.
Yaşadım hayatı hep neşeden. Bebeğim ben sevemem seni.
Driftin hep bir şeyden.
Canım beni gerçekten yanlış anladı. Biliyorsun doğuştan.
Tamam tamam tamam.
Biliyorsun.
Doğuştan beri haklıyım.
Keyfim hep süper, cebet hep süper. Onlar ellerim babam. Yoktu eskiden.
Onlar aptal boş ver yine aradan.
Gelirse gelsin canım, yoksa ben seni aramam. Hey, ne oluyor sana kızım? Yaptın insandan baba. Bıraktığımda bana dön demeler.
Ali Baba! Ali Baba!
Gel gel gel. Canım beni gerçekten yanlış anladı.
Biliyorsun doğuştan beri.
Tamam tamam tamam.
Gerçekten yanlış.
Tamam tamam tamam.
Biliyorsun
doğuştan beri haklıyım. Tamam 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 tamam.
Bu ne amına koyayım?
Tamam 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 tamam.
Hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Keyifler nasıl, iyi misiniz? Hey hey hey.
Kötü çıkıyor ya.
İlki bende, diğeri sizde. Hey hey hey. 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 Hey hey bekle lan. Bekle. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Haydi şimdi daha yüksek. Haydi şimdi daha yüksek. Daha yüksek. Haydi şimdi daha yüksek. Haydi şimdi daha yüksek. Wow. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım. Haydi kanki Marco. Delirmişsiniz, delirmişsiniz. Hep birlikte.
Bende varsa bende var dedi.
Sen soruyorsun kaç seferden.
Bana bunu açıkla dedi.
Çıktım şimdi perdelerden.
Olur bir şey tek seferden.
Kafamda top seferden.
Bugün beni çok seversen.
Rüyamda yine görebilirsin. Bunu dersin.
Bir şey dersen.
Çok kötü bir şey ölebilirsin.
Yabancı yaşlara.
Dubai elli sekizde. Aklım felaket. Bu sazlar abi görüşünüz doğru ki.
Sihirli lambayı.
Hep patlattım full manita. Full manita. İncir top oynar oynar oradan.
Kızlar neredeler hepsi burada.
Bir bulca beş bak gözler ondan.
Sağlam çek araba ondan.
W W W nokta bomba.
Yakalanıyor güzelim benden kaçma.
Oldu kalbimi paramparça.
W W ne bulacağım
Bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan ancak.
Doğuştan da sevgi yoluna. Doğmuştum ben valide. Gördüğüm seni gibilerini çoktan.
Sonra ara beni aşkım.
Alaaddin'in sihirli lambası Tarzan. Şimdi şimdi.
Alaaddin'in sihirli lambayı.
Allah Allah!
Hepsini yaptım o hepleri, onlar hep patlattım full.
Adam söylüyormuş amına koyayım.
Evet.
Oğlum niye
Hakkını yiyorlar oğlum adamın.
Kemal, adam söylüyor.
Nasılsınız?
Kim diyor söylemiyor?
Nasılsınız?
En tepede haklı.
Buradan ne kadar güzel gözüktüğünüzü bilmiyorsunuz.
Evet.
Zoomladın mı oraya? Bekir nerede evet?
Zoomladım.
Buradan ne kadar güzel gözüktüğünüzü bilmiyorsunuz.
Çekme burayı. Çekelim.
Babayla zor yarışırlar.
Benim şarkım.
Babayla zor yarışırlar. Babayla.
Ya Allah ne kadar eğlenceli.
Şimdi gönder.
Haydi haydi haydi. İçerisi dans şampiyonlar ligi. Benim kalbimde çok var acılar.
Aslanlar var yarışırlar. Benim arkamda bir gibi. Yüzüm orada kalmışlık gibi. Altını uyandığı gibi. Biraz gibi dağılmış gibi.
Aslanlar var sarışınlar.
Ya kızlar. Babayla zor yarışırlar.
Kapıda kim var? Kapıda kim var?
Lakabı baba Müslüm Araba başı her yer kimse.
Gürses.
Kimse de evlenirse. Kızların hepsi yok.
Kapıda kim var? Kapıda kim var?
Evet, bu şarkıdan sonra kapatacağız. Üç şarkı oldu.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Evet arkadaşlar. Nereye?
Arkadaşlar yani devam etmek isterdim. üç şarkıyı dinledik. Sonrası ayıp olur.
Ayıp olur, adam yayınlayacak zaten.
Aynen. Bunu gidip live falan atacak, ayıp olur harbiden. Herkese çok teşekkür ederiz.
Elimizden geleni yaptık yine.
Buradaki arkadaşlara da çok teşekkür ederiz.
Cansınız oğlum.
Fakloma, Kemal'ime, Label'ıma teşekkür ederiz. Ve eyvah, görüşürüz.
Hey. Görüşmek üzere chat.
Bay bay.
Bundan sonra istediğiniz konserleri bize yazın.
Hadi kapat bakalım Bekir'i.
Falcon kapatacak şimdi, dur bak.
Falcon kapat.